Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, kedi kasabasına geldik. Böyle bir yer inşa etmişler. Güzel olmuş. Buraya da böyle e, bir on beş yirmi tane kedi vardı galiba. Kediler için bir yer yapmışlar. Çocuklar da gelip seviyor burayı.
Çok güzel olmuş burası. Anne senin en sevdiğin hangisi?
Ee, şuraya bu tarz bir şeyler yapmışlar.
Hepsi güzel anneciğim ya.
Sonra orada yine aynısından.
Ben çok dokunamıyorum ama yine de orada dokundum bak.
Şurada kediler için bir e, piknik alanı yapmışlar.
Gel gel.
Yine burada tırmanma yerleri.
Bir şey olmaz.
Burada da çocuklar oynasın diye çocuklara böyle bir e, ip falan vermişler. Çocuklar gelip oynuyorlar. Buraya işte on beş yirmi tane kedi koymuşlar. Yine şurada kediler için e, tırmanma yerleri var. Ondan sonra işte kediler için <laughs> salıncaklar, e, kaydıraklar falan koymuşlar. Kediler isterse buraya geliyorlar. Burada çim saha, e, yapay suni çimin içinde bak böyle oynuyorlar. İsteyen de acıkmışsa şu karşıdaki kapının oradan çıkıp orada da kedilerin uyuma yerleri falan var. İşte e, tuvaletleri geldiğinde kum havuzu falan koymuşlar. Büyük bir kum havuzu koymuşlar.
Zeynep bir şey söyleyeceğim.
Orada ihtiyaçlarını gideriyorlar.
Bir verir misin be?
Sonra buraya gelip burada da çocuklarla sosyalleşiyorlar.
Zeynep bir alabilir miyim? Bir alabilir miyim?
Aslında e, ücret, şey olarak da giriş olarak da ne kadar diye soracak olursanız e, bir ücreti yok.
<laughs>
Normal geliyorsun. Araba park yerinde bir sıkıntı yok. Buraya geliyorsun. E, ücretsiz bir şekilde gelip burada kedileri seviyorsun.
Aha! Zeynep! Zeynep!
Hem kediler sevgi ihtiyacını karşılıyorlar. Hem çocuklar e, kedilerle aynı ortamda olmayı sevdikleri için e, böyle bir etkinlik yapılabilir.
Çu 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 çu. Çu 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 çu.
E, çocukların için, çocuklar için de çok güzel. Aslında kediler için de çok güzel.
<coughs>
Burada kediler de artık <laughs> çocuklar her bir kediye isim veriyorlar. İşte burada oyuncu kedimiz burada. Şurada beyaz kele- kelebeğimiz. Beyaz korsan şu. Şurada beyaz korsan. Şurada sarı fırtına var. Şurada kahve var. Bunların hepsini her gelen çocuk kendi hayal gücüne göre buradaki e, şeylere, kedilere bir isim veriyor.
Gel gel gel. Bak burada ne var?
Müthiş bir şey ya. Yani e, hem kedilerin de tam olarak hani e, insanlara alışık olduk.
Oo!
<laughs> Onu bir daha yapsana. <laughs> İnsanlara alışık oldukları için de hani bir zarar verip vermeyeceği noktasında hani çekinceleri olan insanlar için çok bir çekinceleri olmaması gerekir.
Oy!
Güzel olmuş. Müthiş bir etkinlik. Buraya geldiğiniz zaman tavsiye ederiz.
Hı hı.
Burası e, Kayseri Kocasinan'da Kedi Kasabası. Yazdığınız zaman karşınıza çıkar. Merkezi bir yerde. E, şu yan taraflardaki evler de bayağı şanslı. Ne zaman e, gelmek isteseler, çocuklarını gezdirmek isteseler hemen diplerinde dipleri gibi
Ne kimle kim dövüşüyor?
Vallahi birbirlerini yakaladıklarında saldırıyorlar ha.
gezdirebilirler.
Oğlum hayır hayır.
Buranın da bir tane görevlisi var. Ee, görevlisi buranın ihtiyaçlarını, ufak tefek problemleri, sorunları varsa onları gideriyor. Çok güzel. Şurada düşünebiliyor musunuz? Kedilerin burada müthiş bir oyun alanları var.
Gel gel. Gelsene. Gelebilirsin.
Bak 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 şuna bak.
Alo.
Geçireyim mi?
Ha?
Şuradan geçireyim.
Yap bakayım bir tane daha, o numarayı yap bakayım.
Oyuncu.
Oyuncu kedi. At oradan. Bak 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 bak.
Hayır orada değil bak.
Şuradan.
Gel buraya gel, buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Oğlum.
<laughs> Bak.
Burada dur şimdi. Burada dur. Tamam. Evet orada kalsın.
Bak bütün kediler toplandık.
Geç oğlum. Aferin. Oğlum buraya gel.
Evet. Bunlar da kedilere fısıldayan Zeynep ve kedilere fısıldayan Mete.
<laughs>
Bak buradaki de oyuna dahil olmak istiyor ama şu an daha olamadı. Bunlar toplam kedi sayımız.
Sen biraz, sen biraz da ben yapayım mı?
Burada şu an iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane kedimiz şu an oyun oynuyor.
Ay elim üşüdü. Elim
Çok güzel değil mi?
Hmm.
Yani
Çok güzel.
şurada aynen.
Kediler de alışmışlar ya böyle şeye. Oyun oynamaya oyun.
Biz şimdi Zeynep'le Mete ile bazen kedi maması alıp sokakları geziyoruz.
Oy! Tuttu.
Böyle kış mevsiminde aç kalan kediler falan varsa belli noktalara kedi mamaları falan koyuyoruz.
Çu. Üç. Kucu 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 kucu.
Ama onun haricinde onlar bizi tabii sevdirmiyor. Onlar biraz daha şeyler, e, vahşiler.
<laughs>
Onlar sevdirmiyor. Ama buradaki kediler, e, <laughs> buradaki kediler gayet atraksiyonlu ve kendilerini sevdiriyor.
Banka oturdu.
Çok güzel. Bak kediler için bank yapılmış. Kediler için piknik alanı.
<laughs>
İşte lastikler, şurada oynama yerleri, yuvarlak.
İzin vermiyor ki. <laughs>
Bak şu avcı hala duruyor. Bak bak.
Ah bak bak. <laughs>
<laughs>
Baya aslan gibi duruyor ya.
Mete şunu al, kaydıraktan kaydıralım bakın kayacak mı?
Bilmiyorum ki, kızar gibi.
Al. Yok yok kızmaz. Bu sevimli.
Gel gel.
Hatta bu var ya bizim baktığımız kediye benziyor.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Buraya gelebilir misin?
E alsana.
Hı.
Al gel.
Tamam. Gel. Hı.
Bu daha şey, insanlar daha çok seviyor. Hepsi seviyor ama bu daha çok kendini. Hah.
İnsanlara daha alışık bu yavru ya.
Evet. Ha. E.
Zeynep bir yardım et.
Hı. Bak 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 şuradan çıkacak bak. Ha. Bak bunu kaydıraktan kaydır bakayım.
Şuradan çıkarman lazım.
Hah.
Heh.
<laughs> Zeynep bir acil getir.
He.
Acil. Gel acil.
Hayır, bir de salıncaktan da sallayabiliriz.
Dur bir dakika. Ha. Kaydıran en alt, altını.
Dur, onu yapma. Onu yapma.
Bak şu geliyor. O, minik oyuncu benim.
Oh yavaş, sakin.
Gel gel.
Bak kayıyor.
Yok.
Yok kaymadı. Zıplıyor.
Hmm.
Bak gel bakayım. Gel oğlum.
Şunlara bak şuna. Bu tam avcı kedi bu var ya. Buna biz avcı kedi diyelim.
Hmm.
Bak bak hareketlere bak. Bak bak.
Hayır. Bu oyuncu.
Oyuncu mu?
Bu da beyaz.
Ben seni çok sevdim ya.
Bence şu beyazlar da çok güzel.
Ben...
Mete sıkıldı. Mete sıkıldı.
Tamam ben bacamdan <laughs> geçti.
Karnından tutulmasını sevmezmiş ya kediler.
Sen hadi oyna.
Gel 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 gel.
Hı.
Gel pisi pisi pisi.
Haydi bakalım. Evet, burada da kedimiz yalanıyor.
Baba ona çok yaklaşma, o bayağı yırtıcı.
Yırtıcı mı bu?
Evet bu aslan gibi gerçekten.
Ha.
Van kedisi bu.
Ne?
Van kedisi mi? Van kedisi herhalde.
Bizim şu yavru nerede?
Bilmiyorum, bak yuvaları.
Ne?
Yavru nerede ki acaba? Yavru vardı ya bir tane.
En son şuradaydı.
Şey versene.
Ne?
Heh. İşte bunlar da e, kedilerin yuvaları.
Burada değil.
Üstü kapalı. Yan taraflarında bir kısmı çitlerle e, çevrilmiş.
Gel bakalım.
Burada da yuvaları var. Şurada da yemekleri falan.
Hı hı.
Şurada da kum havuzları var bak. Kedi kum havuzu kocaman. Şurada yine dinlenecekleri e, yerler yapılmış.
Gel gel.
Dediğim gibi iki büyük.
Hayır.
Seviyorlarmış biliyor musun?
Öyle mi?
Hmm, böyle içinden dolaşıyorlar ya.
Hmm.
Bu tarz böyle yuva gibi gördükleri şeyleri çok seviyorlarmış.
Ha. Hmm. Bence güzel olmuş. Tasarım olarak da güzel olmuş.
Zeynep nerede ya bizim minik?
Burası iki büyük halı saha kadar herhalde. Değil mi? Oca bir halı saha gibi belki.
Anca evet.
Bir buçuk halı saha gibi.
Minik olan nerede acaba?
Bak burada kedinin biri de burada uyuyor. Onu rahatsız etmeyelim ama. Nerede? Ha, sapsarı burada da var bir tane. Hepsinin bayağı bir yuvası var. Aslında kapasiteden daha az kedi var burada. Daha da fazla olabilir. Evet bak kedi geliyor.
Ay çok tatlısın.
Nereye geliyorsun sen? Ha.
Uyansana. Uyanır mısın?
Nereye geliyor? Bunların hepsi eğer bir şey de yapmayacaksan.
Zeynep gelsene.
Dur dur oğlum, korkuyorum ben, dur. Hah, şöyle.
Yavruyu buldunuz mu?
Hah.
Yok.
Yavruyu buldun mu?
Yavru mu?
Yavru yok. Hah.
Şurada. Ya.
Yavru bir tane vardı.
Siyah. İşte burada birçok böyle yuvası var.
O da olabilir.
Şurada yemlerini falan koymuşlar.
Şuranın altında. Ha. Gel pısı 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 pısı.
Mamalarını falan. Yavru değil ya. Büyük bence.
Gel pısı pısı pısı.
Ama hepsi bunların şey, insanlara alışık.
Biliyorum büyükmüş.
Ee, gelip en azından sevgi ihtiyaçlarını da Mete gibi kedileri seven çocuklardan çıkarıyorlar değil mi? Evet. Çok güzel.
Nerede ya o bizim tatlış?
Bak burada çocuklar kedileri oynatsın diye böyle bir ip falan da koymuşlar. İşte gün içinde.
Zeynep nerede olabilir sence?
Şimdi giriş çıkış saatlerini de söylerim. Eğer daha önce duymayan varsa bu kedi evini, en azından çok güzel bir etkinlik. Giriyorsunuz sadece.
Zeynep bulabildin mi?
Kübra. Evet, burada da e, nöbetçi kedi var.
Gel gel gel.
Buraya gelenlerin isimlerini, soy isimlerini bu kedi alıyor.
Ya bunları parkur yaptırak.
Hiç lan hiç alışmış.
Gel.
Hiçbir şey demiyor. Evet, bu da yalanıyor.
Benim en fazla merak ettiğim yanı.
Hmm. Buraya da çıkıyoruz.
Zeynep nerede olabilir?
Burası da kedilerin oyun alanı gibi bir yer olmuş. Hah.
Allah.
Zaten o kediyi biraz koşturmak lazım.
Ha.
Çok şişman. Ha?
Zeynep daha yeni bir tane kedi ne yaptı biliyor musun?
Neyi?
Miau diye şey yaptı. Anında tetiği çekti.
Ha.
Aa! Buradaymış. Ve bizim yavru bu herhalde.
Neyse.
Hayır o değildi. Sarıydı.
Ha, değil mi? Çok tatlısın. Çok tatlısın.
<laughs>
Tatlısın. Çok tatlı, çok tatlı.
Baya baya. Belki de koyundur bu.
Çok tatlı.
Kuzu falandır. Zeynep kuzu olabilir mi?
Gerçekten çok.
Bir sürü kedi. <laughs> Sokaklarda kedi arayacağımıza bir saat.
Hmm.
Al.
Evet.
Gel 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 sen de gel.
Hmm.
Gel gel.
Çok tatlısın.
Mete gel. Şu içeridekilere de bakalım birazcık, şuradakilere.
Yok buna kimse dokunmuyor. Kara kedi diye. Ha?
Bu benim minişim artık. Değil mi?
Jaguar.
Gel.
Zeynep bir tane durdurur musun?
Buna isim verelim. Çeksene. Bu Jaguar.
Jaguar mı o?
Jaguar ben.
Panter olsun.
Üstüne atlayacakmış gibi bir anda bir geliyor ki.
Bu bu beyaz.
Atlar. Bu.
Zeynep şunu durdurur musun şu moru?
Gel.
Hah, teşekkür ederim.
Sen miydin oyuncu? Oyuncu benim.
Ya olmadı.
<laughs> Aferin.
Oy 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 oy.
Aferin. Aferin.
Hepsini toplayın kedi.
Bu oyuncu. Bu oyuncu.
Zeynep hepsini bir toplasana.
Çı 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 çı.
Tü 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 tü.
Dur. Gelin kedicikler, gelin. Gelin bir çok.
Bak.
Aferin. Aferin kedi. <coughs> Aferin.
Ay bu da çok tatlı ya.
Aferin beyaz korsan. Aferin. Gel, oyuncu da oynayacak.
Bu çok tatlı. Bu yaşlı ve Allah ısırdı.
Bu oyuncu, bu beyaz korsan.
Zeynep versene bir şey yapacağım. Bak şimdi.
Bu ben buna çok dokunulmaz ya. Bu çok yaşlı. Zeynep en kırgını şu ve şu bence.
Gel. Sen ister misin bizi? Gel.
Dokun öyle mi?
Gel. Gel. Yok, minikcik.
Zeynep daha yeni şunu sev şunu sevmeye çalıştım. Şey ısırdı. Baba.
Mustafa.
Dur. Yakala, orada yakalasana şu fotoğraf. Fotoğraf çabuk hazır ol.
Mustafa amca kapağı nereye gitti?
Yakala.
Burada.
Yakala.
Dur ben yapıyorum.
Çok çekim bir dakika.
Gel tatlı.
Çekim yap koş. Yaptın mı?
Ay.
Dur.
Güzel sen. Ay senin
Yap yap çok güzel.
Dur ben yapıyorum.
gibisini yiyeyim ben senin gibisini. Çok tatlısın sen.
Ha, ben yapayım mı?
Fotoğraf çeksene.
Hadi in bakalım. Hadi.
Al.
İn hadi. Allah düşecek.
Al bir şunu tak.
Bir
Herhalde.
Şuna tak.
dakika.
Hadi.
Yok ona takmaya gerek yok.
Ben de.
Zeynep al kapan.
Şunu, şunu indirebilirsem.
Bir bak.
Oo! Mete şurada kocam to, şurada var.
Ha?
Nerede var?
Şu grili şu arkanda.
Dur Metin sen dursana. Dur. Heh.
Ha gördüm onu.
Hadi in bakalım. Aferin. Alabilir miyim? Mete o oyuncu değil.
Hmm.
Diğeri oyuncu.
Ben bir şuradaki yavruya bakacağım artık.
Ay çok tatlısın. Ay ben seni sevmemiştim. Ay şuna bak.
Blue Point herhalde bu.
Bu az önce inmişti aşağıya. Şimdi iniyor mu?
Hmm, dur. Evet, bu blue point.
Blue Point mi?
Blue point.
Hı, British Blue Point.
Ha. Blue Point.
Zeynep ben bir şuraya bir bak.
Şuraya bakalım bir daha de.
Red pointler.
Salıncağa götüreceğim.
Gel. Gel tatlım benim.
Mustafa amca bu benim üzerime geldi.
<laughs>
Bir tane böyle vardı Zeynep.
Bak bak.
Aynı bunun gibi bir şey vardı.
Aferin, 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 aferin.
Bak bak bak.
Aferin. Miau.
Böyle açık bakayım kafa. Tamam.
Aferin, aferin, aferin. Beyaz. Herhalde sevilmeyen bir kedi var, gel.
Dur. Ha.
Sevilmeyen bir kedi gördüm. Gel. Şurada.
Bir dakika. Biliyorum hani.
Şurada.
Ne bir alabilir. Gel. Gel Allah. Heh.
O herhalde oynamıyor.
Gel sip sip sip.
Ya, ya. Tek kalmış.
Gel sip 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 sip.
Gel. Gel.
Gel. Gel sip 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 sip.
Mete şu geliyor şu.
Aa, bu çok şey. Gel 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 gel. Ay, çok tatlılar bunlar ya.
Gel. Gel tatlım sen, sen bana gel gel. Ay alıyor benim elimi.
Gel. Gel buraya gel. Buraya gel. Alır mı? Zeynep dur. Bir ipi şuraya tut.
Heh.
Kucak al, kucağa al.
Bak böyle bir asil bir kedimiz var. Oo dur dur dur. Çok güzel. Buraya baksana.
Sen bana mı bakıyorsun ya?
Ba- bana bana doğru gel. Pişt. Bak bak buraya bak buraya. Zeynep çekil. Al. Şşt. Yok.
Orada oyuncak var ya.
Al. Al beni.
Arkanda var.
Ha gel sen. Dur. Çek, şunu çeksene. Allah cezanı versin.
Sana geliyor ha.
Sen ne geliyorsun bana? Bakayım.
Bıyıklı.
Bana bak. Bak. Oo.
Üstüne atlayacak bu sefer.
<laughs> Mete.
<laughs>
Bu daha baksana şuna, gel bir gel.
Üstüne atlamaya müsait bir kedi.
Bu çok acayip bir kedi bu.
Bak. Alışmış ya.
Bu direkt geliyor.
Allah.
Bu, bu direkt geliyor.
Bu alışmış var ya.
Kor korkuttu şu beni.
Hı.
Arkadan bir anda geldi.
Ha.
Ay buralarda çok...
Aha.
Ha şey. Mikrofonu şurada takabilirsin.
Evet bu çok tatlıymış.
Hı. Ha bak şuradan. Sen şöyle dur bakayım. Ha.
Mete sen şunu al.
Korkuyorum oğlum. Ay ay. Yumuşacık. Ama hı. Şey. Al bunları röportaj yap.
Benim siyahım mı gelmiş?
Evet siyah çek. Ha tamam.
Islak.
Benim siyahım mı gel?
Diyeceğim bir şey var mı?
Miyav.
<laughs>
Evet.
Ay bu benim siyahım.
Şey, uğursuz olduğunuz yönde söylentiler var. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet bak bu, bu çok uysal bence ama.
Uğursuz oldum.
Değil mi?
Bu da
Değil mi? Oyuncu musun sen?
Çıkarma oğlum.
Bakın en oyuncusu şuradaki siyah.
Evet.
hangisi?
Çok tatlı olduğunuz için haberler var.
Şu siyah.
Ne düşünüyorsunuz?
Bu. Bu siyah en oyunbazımız.
Ne oldu ki?
Kedilerin oyunu.
Çok tatlı.
Oyunbaz.
İçeride bayağı bir kedi var. İkinci bölüm de var da şimdilik burada
Hmm, çok tatlı.
şey alışıyor.
Zeynep şu salıncağın, ay şuranın altındaki çıkmış.
Her geleni kendilerini sevdiriyorlar. Ha evet.
Tüt tüt tüt.
Allah.
Tak.
Tüt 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 tüt. Gel.
Mete, kediyi getir.
Neyi?
Salıncağa koyalım.
Bilmiyorum ki. Zeynep. Zeynep şunu alabilir miyim?
Huysuz kedilerden getir.
Dur.
Şu güzel bence şu. Verebilir misin?
Dur. Şunu takalım. O kedicik. Ha Mete bak şu. Şurada kedicik.
Ne bir versene.
Merhaba.
Ne bir ver dur. Bir tane onu oynatayım. Oh.
Çok güzel. O az önce şu salı.
Du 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 du.
Dursana.
Du.
Bak lan. Dur Mete bir saniye dur.
Du du du.
Mete bir saniye.
Dur bir dakika ya.
Şey, şunu çekeyim ondan sonra.
Ha tamam.
Ey minicik.
Gel gel.
Bak bu tarafa. Kaldır kafasını. Öyle mi? Evet mi?
Aferin böyle kal, böyle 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 böyle. Aferin. Çık şimdi. Aferin.
İnşallah çekiyordur şurada bak.
O çok değiş.
Bu tekir herhalde. Tekir türü.
Ha.
Tekir.
Hı? Aynen. Yorumlarınızı yapın. Zeynep gel sen de. Sen de şuradan yorumlarını yap çıkalım, tamam mı? Nasıl, beğendiniz mi burayı?
Ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Çok güzel bir yer bence.
Böyle bir yer olacağını tahmin ediyor musun? E, o diyor muydunuz?
Ben etmiyordum.
Tamam. Gidiyoruz. <laughs> Oh, yavaş çarpıştım, yavaş.
Allah.
Allah.
İyi misin?
Yavaş yavaş. Evet.
Aa bal kaçtı. Oh.
Oo, o bayağı oyuncu. Kilolu ama iyi zıplıyor. Neyse.
Evet, bu kedi kafa- kasabasına da ziyaret saatleri salı, çarşamba, perşembe, cumartesi, pazar günleri on üç on altı saatler arasında ziyaret edebilirsiniz. Pazartesi ve e, cuma günleri kapalıymış. Böyle bir durum var. Yani gelmek isteyenler bu takvime göre gelebilirler.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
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 Görüşürüz kedi.
Görüşürüz.
Görüşürüz kedi.
Görüşürüz.
Evet. Görüşürüz oradaki üç kedi. Nasıl bu? Korktu.
Allah.
<coughs>
Haydi soğuk oldu.
Hadi gelin bakalım.
Ne gerek?